Biliyorsunuz dolandırıcıların en aktif olduğu yer sanal alem. Farklı birçok yöntemle kurbanlarını kandırıp paralarını alıyorlar. İşte araç almak için ilanlara bakan bir çifte ucuz otomobil tuzağına düşüp onlara tam 112 bin liralarını kaptırdı.
Bu bir dolandırıcılık yöntemi.
O yöntemle binlerce kişiyi mağdur ettiler.
Araç sahibini aradık. 112 bin liraya anlaştık.
Bu yeni yöntemin ilk kurbanlarından biri Van'da yaşayan Faruk Serap Atabay çifti oldu.
İnternet sitesinden bir araç beğendik eşimle beraber. Aracı almaya karar verdik. Fiyat uygun geldi.
Genç çift bir otomobil alacaktı. İnternette uygun fiyata tam istedikleri gibi bir araç buldular. Hemen satıcıyla iletişime geçtiler.
Dolandırıcılar ilk olarak internet üzerinden satılık araç ilanlarıyla işe koyuldular. Araçları bu ilanlarda değerinden çok daha düşük fiyata satıyorlardı. Bu şekilde pek çok kişiyi ağlarına düşürdüler.
Kurbana diyor ki ben çalışıyorum. Banka hemen hesap aç, karım ameliyat olacak. Acil olarak benim para ihtiyacım olduğu için bunu düşük fiyattan satmaya karar verdim. Paran hazırsa anlaşalım.
112 bin liraya anlaşmışlardı. Ancak dolandırıcı güya genç çiftin hesabında paranın hazır olduğunu görmek istiyordu.
Adam parayı elden alamayacağını söyledi. Kendi hesabınıza yatırırsanız iyi olur. Bana da bir dekont atın dedi. Ben en azından göreyim ne kadar var hesabınızda. Biz de tamam dedik, sıkıntı yok dedik. Güvendik. 112 bin liraya yatırdık hesabımıza.
Parayı yeni açtıkları hesaba yatırıp dekontunu da karşı tarafa gönderdiler.
O kurbanın cep telefon numarasını öğrenmiş olan dolandırıcı aynı zamanda bankadaki hesabını da görüyor, hesap numarasını da öğrenmiş oluyor. Sahte bir kimlikle o kişinin adını soyadını yazıp gidip o kişinin GSM operatörünün bayinden yeni bir sim kart istiyor.
Dolandırıcılar hemen harekete geçti. Dekonttan ve görüşmelerden elde ettikleri bilgilerle genç çiftin hesabını boşalttılar.
Hesabını biliyor. E-Devlet şifresi elinde. Cep telefon numarası kendisi tarafından kullanılıyor. Bankadaki şifrelerini de değiştirmek suretiyle istediğini yapabiliyor ve hesapları boşaltıyor. Böyle binlerce mağdur var.
Adam ertesi gün gelmediği zaman biz şüphelendik. Gidip hesabımızı kontrol ettiğimiz zaman hesabımızda paramız yoktu. Hesaplarımız boşaltılmıştı. Çok mağdurum.
Bazı çalışanların ihmali dolandırıcıların ekmeğine yağ sürmüştü.
Dolandırılan vatandaşların 3 tane hasmı var. Birisi dolandırıcı, parası varsa bulunursa ondan talep edebilir. İkincisi, üçüncüsü de GSM operatörünün bayisi. Bunun üçünü mahkemeye vererek zararını tazminini isteyebilir.